Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin o. Bugün mutsuz bir günüz. Çünkü niye? Allah lan yanlış bir şey yaptım amına koyayım.
Allah lan yanlış bir şey mi yaptım?
Bugün mutsuz günüz. Niye çünkü? Söyle hemen.
Niye?
Bugün aramızda birisi yok.
Albayrak yok.
Albayrak yok.
Niye yok?
Üniversite provasına gitti.
Ha. Sınava mı çalışacak?
Üniversiteye arkadaşlar. Babasının tiyatrosuna katıldı da ona gitti. Bir tane flik, bir tane flik ata. Hep kamerayı burada zannediyorum ama burada.
Başlattın mı kaydı?
Evet.
Isınayım da rezil olmayayım.
Arkadaşlar bu arada Battle Pass aldım. Battle Pass aldığım için artık donatım da var.
Beni tanıtmadın.
Bulut.
Merhaba.
Bulut hadi oyuna girelim. Sana donatımı göstereceğim.
Videodan bekletmeyeyim ben.
Ee, şimdi ben Sakura biliyorsun. Ben Japon çok sevdiğim için
En sevdiğim, en sevdiğim.
Sakura oynayacağım. Karşılaşma bulundu. Hadi bakalım. Ama ben yanlış yere girmişim. <laughs> Sağda bağış followers gözüküyor amına koyayım. Çok özür dilerim, çok özür dilerim, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Bağışlayın lütfen. Biz bir ISO oynamadık mı ya? Size bir şey söyleyeceğim. <laughs>
Aynen aynen.
Alo.
Bulut sana bir şaka yapayım mı?
Yapsana.
Ben şu anda Isot oynuyorum. <laughs> Bir şaka daha yapayım. Bir şaka daha yapabilir miyim?
Yapabilir misin?
Bir adam düşmüş, karısı da rüya.
<laughs> Çok komik. Amına koyayım seni.
Bir de sana bir biso söyleyebilir miyim? <laughs> Hani biso, hani iso biso.
Ben de bir şaka yapabilir miyim?
<laughs> Yap.
Bir adam taksi çevirmiş. Hala daha dönüyor.
Kim kamera dön dur kamera.
Bir tane daha yapıyorum ama bir tane daha.
Yap.
Bir kadın kızmış, alıp bahçeye dikmişler.
Oğlum öyle değil gerizekalı.
O öyle değil, geri zekalı.
Hayır, kız olduğu için bahçeye dikmişler, hani anlarsın ya. Yere bir fıstık düşürdüm ve kara deliğe gitti.
Peki fıstık yere düştüğü için adı yer fıstığı mı oldu?
<laughs>
Özür dilerim. Kanka ben ise olabilir miyim? Teşekkür ederim.
Adam.
Adam.
Berk seni bıraktım. Bu şey var ya, büfe var ya.
Evet. Evet.
Orada soldan bir araba çıktı, sağdan da bir araba çıkıyor. Soldaki durur sandım. Biraz daha gaza bastım, durmadı. Sağa döndüm, sağdaki arabaya çarpacaktım. Sola döndüm. Karşı taraftan bir Megane dört geliyordu. Modifiyeli falan böyle. Selektör yaptı, beni çok tebrik etti.
Teşekkürler hikaye için. Tamam üzülme lan. Tamam.
Tamam tamam. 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 Adamın biri gülmüş.
Alıp bahçeye dikmişler.
İmmo var iki tane.
Bizim takımda altı üç var, karşıda iki tane immo var. Bu nasıl elom? Ya kardeşim ya, ya YouTuber olacağız, olamıyoruz bu ev yüzünden ya. Senin ne, ne hayalin ne diyor belirsin, internet mi senin hayalin? Hiçbir şey anlamadın mı sen az önce?
Enes Batur. Yeniden Doğuş. Ne, neydi o oyunun adı?
Ananı sikeyim. Enes Batur ananı sikeyim.
Ben, bence o değildi. <laughs> Hayır, ben sanmıyorum.
<laughs> Ne diyor belirsin, internet mi senin hayalin? Evet.
Evet.
Okuyun. Teşekkürler. Ne demiş Barış Bra? Bulut.
Her erkeğin iki hayatı vardır ve ikinci hayatı bir hayatı olduklarını anladıklarında başlar.
Kim demişti bunu? Barış Pıra mıydı?
Evet.
Harbi o ne söz ya. Barış Pıra hiç yakışmadı. Bak bana Ghost.
Ki ya. Ghost'um yok ki benim.
Bence buraları kırpma çok yakışıklı olur, şey olur. Samimi olur.
Hayır, kırpacağım.
Ama çok samimi olur.
Zaten çok az F P S alıyorum. Sırf kaliteli şey yapayım diye.
Aa.
Oo, ben berbat oynuyorum.
Chat'ten şimdi büyük bir küfür gelir.
Ama ananızı avradınızı kanka. Ne oluyor? Bir F P S almaya başladım.
Arkadaşlar arkada var.
Tam biri side, diğeri arka side'da.
Arça öldü.
Çok kötü durumdayım.
Side.
Ölme birader.
Vurdum bir tane de.
Close senin. Ay öleceğim.
Nasıl vurdum bilmiyorum. Benim F P S'im altmışa falan düştü. Çok kötü hissettim kendimi.
Abi Afrika'daki çocuklar da derdim var. Su içemiyorum falan diyor.
Suyu vermez olaydım.
Bende ne var?
Bendeki çok tatlı. Ben silah milah almayacağım.
Ben sars atacağım.
Q başlıyorum. Ben de sarsat kimse puşlamasın ama.
Flash'tayım. Flash attım.
Arka belki. Arka iki.
O dinkli yukarıdaki.
Tut, ben alabilir miyim? Teşekkürler.
Ama silah almamız lazım artık. Ya da almasak mı ya?
Bence de. Abartma, abart. Bak Bulut elime. Bak şimdi Bulut.
Ya onu nasıl yapıyorsun? Sars başlıyorum C çıkışı.
Ya Allah'ım, beş kişi aynı anda bekliyoruz ya. Bak kafayı yiyeceğim ha.
Nice.
Nice flash.
Arkandayım.
Sağda.
Sola bakıyorum.
Kanka.
Tebrik ediyoruz Chamber. Bulut bana vandal atar mısın? Ya da gel takas yapalım. Lütfen vandalımın çok güzel olduğunu söyle. Aa, başkası takas istiyor benden.
Söyle. Hayır hayır ben isterim. Ben ben ben. Ben ben. Hay alt F dört attım. Heh.
Bakın arkadaşlar spam atıyorum şimdi.
Bak bana. Bak bana vandal.
Attım ya oğlum.
Dostum bu vandal ne böyle? Mükemmel. Elimden kaydı.
Mükemmel, sen niye yere atıyorsun?
Kar tanesi ne kadar aldın lan?
Ne?
Kar tanesi ne kadar aldın?
Şeyde savaş biletinde var ya bin V P.
Battle Pass'te var.
Kırdı kaçtı. Jet orayı kırdı kaçtı.
Kapıyı kapıyı şey yapın.
Ha, sarsılmadım. beşte F verirlerse video bu kadar olacak.
Masal konçe.
Haberiniz olsun.
Oğlum bu çar iyi mi kötü mü bir türlü çözemedim amına.
Oha, vandalımı çaldılar.
Eğim varsa onda on.
Onu verir misin? Bak.
<laughs> Ben çaldım.
Berk.
Lan oğlum I S O çaldı amına koyayım.
Berk.
Al al.
Oğlum isteyin silah atarız.
Ben bunu oynayacağım. Biz anlaştık onunla.
Bana lan bluk bluk vandal mı? Ha Sakarya.
Sakara.
Sakara
<laughs> Sakara kim amına?
Sakarya
Sakara aga ben ne alaka ya? Özellikle şaka yapmadım. Aa, ben aldım valla birini. Gel buraya.
kırk. Reyna.
Hmm.
Ya seksen bridge hiç vurmadınız mı kızlar ya?
Yok.
Ya ben bir jete vurdum, bir de Clove'u vurdum.
Yok hayır.
Başka kimseye vurmadım yani.
C'ye flash başlıyorum. Hızlı jetler gelsin.
Yavaş solarda gelsin mi?
Yok.
Yok.
Oğlum ne yapıyorsun?
Niye yok dediniz ki yani, benim kalbimi kırdınız. Öldüm ben. Tuzak varmış, kimse bana söylemedi.
Kimse bana da söylemedi.
Ah be, çok iyi oynadı oysa ki.
seksen.
Eli yüksek gibi geldi bana biraz.
Kimin?
Değil mi?
Kimin kimin?
Genel olarak maçın elosu.
Ha, Elo mu? Ben bilmiyorum, benim F P S'im düşüyor.
Hı hı.
<laughs> O yüzden.
<laughs> Ne alaka?
Bak şu an yüzde otuza kadar düştü F P S'im. yüze düştü az önce. Sırf sizin için daha iyi kayıt alayım diye yapıyorum bu ayarları.
Peki arkadaşlar her gün saat akşam dokuzdan sonraki TikTok yayınlarımıza geliyor mu? Duyuru yap Berk.
Arkadaşlar TikTok'ta ve Kick'te ara sıra canlı yayın yapıyoruz. Lütfen e, alttaki açıklama kısmındaki TikTok ve Kick yayınlarımızın linkine basıp oradan bizi takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sarsıldım, ölüyorum.
Ama ben nasıl ölüyorum?
İki double pick'e double pick çıkıp öldük.
seksen Chamber.
kırkta bir iç. Arka.
Arka arka arka.
Chamber report, chamber report, chamber report. Chamber report. Chamber report.
Trap yok muydu kanka arkada? Niye koymadın ki?
Anti diyelim kanka, yapacak bir şey yok. Bak, kavga çıkmasın diye yapıyorum bunu. Yoksa ben de Chamber'ın
Ben Eko'ya B deneyeceğim.
Kanka bunu da buraya koyma, şuraya koy da zaten gelince buradan bizi vuruyor amına koyayım.
B'ye Eko deneyeceğim. Bak B deneyelim mi gizli gizli?
Hadi gizli gizli B deneyelim.
Sakın ses çıkar.
Tamam, sessiz gidiyorum. Şşş. Şşş.
Bekle, burada biraz bekleyelim bence.
Tamam. Yeter bence, hadi.
Sen bilirsin.
Bak geliyor, bura geliyor. Buraya bak.
Ses çıkarma Clove.
Buraya bak.
Bakıyorum.
Bak. Gelecek.
Trap var, trap var.
Girdik.
Anasının a...
Ananı satayım, ben ne yaptım?
Ananı.
Hayır ama onu yap.
Ananı.
yüz yirmi.
Arkada jet var. Yanlış duymuşum.
Bu yüz yirmi vurdu.
Olmadı be. Bak flash atıyorum.
Güzel.
Olmadı. Nice geyler.
Kör müydü?
Geçen sezon immo. Benim rankım plat üç sadece. Bulut altın iki. Bu adamın burada ne işi var? İmmo siker. Arkadaşlar <laughs> video bu kadar.
Video bu kadar mıydı?
Ben dedim size F F verirlerse biter dedim. F F verdiler.
Bitle falan üç dakikaya düşer bu iş.
Bak yirmi dört aldık. Karşı Jet Elmas bire düşmüş. Öbür kim, öbür immo kimde bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsınlar. Görüşürüz arkadaşlar. Video atak en azından yani, ben şimdi bunu boşa mı gitsin bu? Değil mi?
Tabi. Tabi tabi.
Tabi. Bu arada e, mouse kutu açılış videosu gelecek. Bay bay.
Bay bay.